Bir gerçek bu. Taliban istedikleri kadar beğenmesinler, istedikleri kadar aşağılasınlar, istediği kadar sövsünler, saysınlar. Taliban aynı Mustafa Kemal Paşa'nın Türkiye'de yaptığı gibi ne yaptı? Afganistan'ın Kurtuluş Savaşı'nı başardı. Afganistan'dan Mustafa Kemal çıkmadı da Taliban çıktı. Tabii herkes kendi tarihsel birikim, çağdaşlık birikimi vesaire o önderliğini o birikimin içinden çıkartıyor. Yoksa siz oraya yukarıdan aşağıya bir şahane önderlik falan tayin edemiyorsunuz. Bir kere bu gerçeği görmemiz lazım. Ha, burada sorun ne? Eğer bizim konumlanmamız Amerikan emperyalizmine karşıysa sonuç itibariyle hangi millet, hangi güçlerin önderliğinde Amerikan emperyalizmine karşı savaşıyorsa ve başarıyorsa helal olsun o millete. Onlar da öyle yapıyor. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi var. Afganlar da yoğurdu böyle yedi. Taliban önderliğinde yoğurt yedi. Biz de Mustafa Kemal önderliğinde yoğurt yemiştik. Ama ikisi de yoğurt yiyor. O çok önemli. Yani ikisi de emperyalizme karşı savaşıyor. Ve